Hörmətli tamaşaçılar, verilişimizi davam etdiririk.
Belə dəyərli izləyicilərimiz, bir daha bəzi xəbərlər üzərindən geniş şəkildə müzakirə apardıq, amma Azərbaycan üçün əsas məsələ həmin ərazilərdə, yəni azad olunmuş ərazilərdə sülhün bərqərar olmasıdır ki, bir sıra ölkələr bununla bağlı ölkəyə təzyiq göstərməyə cəhd etsələr də Azərbaycan öz inadından dönməyəcəyini dəfələrlə vurğulayıb. Ermənistanda isə qıcıq yaratmaq üçün müxtəlif addımlar atılır. Bilirsiniz ki, yenə də qondarma erməni soyqırımı məsələsi gündəmə gətirilir və ötən gündən etibarən bununla bağlı yürüyüş də keçirilib. Yenə də Azərbaycan və Türkiyə əsas hədəf olaraq göstərilib və Azərbaycan eləcə də Türkiyə bayraqları yandırılıb. Biz bu istiqamətdə ətraflı şəkildə danışacağıq.
Və Türkiyədən siyasi şərhçi İsmail Cingöz suallarımızı cavablandıracaq. İsmail bəy, hər vaxtınız xeyir olsun.
Salamlayırıq sizi.
Ee, selam olsun, her vaktiniz hayır olsun hocam.
İsmail bəy, Ermənistan təkcə Azərbaycanı təhdid edəlmir. O, eyni zamanda e, Türkiyə qarşısında kifayət qədər tarixlər boyu həmişə təxribatlara əl atıblar, həmişə torpaq iddiası ilə çıxış ediblər və min doqquz yüz on beşinci ildən etibarən qondarma erməni soyqırımı ilə Türkiyəni gözdən salmaq niyyətləri var. Amma bugün Ermənistan Türkiyələr münasibətləri bərpa etmək niyyətindədir. Sizcə bundan sonra Ermənistanın Türkiyəyə qarşı ərazi iddiaları, soyqırım iddiaları aradan qalxacaqmı, yoxsa yenə də Ermənistan bu tarixi fəaliyyətində dırnaqarası davam edəcək?
Hocam öncelikle <clears throat> bugün yirmi dört Nisan ve Ermeni soykırım yalanlarının e, yıl dönümü. Onlara göre Ermeni soykırımı yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte e, tehcir olay, olayıyla bir soykırıma dönüştüğü iddialarının yıl dönümü. Ve e, yüz yılı aşkın bir süredir Ermeni soykırım yalanları e, sürekli olarak devam etmektedir. Yani üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat neredeyse durmaksızın bu konuda propaganda e, çalışmaları, baskılar, yayınlar, dergiler, makaleler, kitaplar durmaksızın süren bir süreç içerisindeyiz. Ee, Ermeniler, e, yani Ermenistan Türkiye ile normalleşme, Azerbaycan'la sözde barış için bir süreç yaşandığı bugünlerde e, Ermenistan'ın e, uzun vadede e, ve orta uzun bütün vadelerde bu iddialarından vazgeçmeyeceklerini bir kere burada deklar etmemiz gerekiyor. Çünkü e, Ermenistan sadece Ermenistan'dan ibaret değil. Ermenistan'ın bir Rus diasporası, Avrupa diasporası, Amerika diasporaları var. Bu diasporalar e, durmaksızın e, sözde Ermeni yalanlarıyla, sözde Ermeni soykırım yalanlarıyla e, bir süreç yürütmektedirler.
Ermenistan ikinci. Karabağ Savaşı'ndan sonra imzalamış olduğu ateşkes anlaşmasını hala yerine getirmediğini görmekteyiz. Ve bu süreçte Türkiye ile normalleşmeyle alakalı atılan adımlara Ermenistan'ın e, olumlu cevaplar vermediğini görmekteyiz. Spor mülakat e, faaliyetlerinde ve birçok faaliyetlerde e, Türk bayraklarına ve Azerbaycan bayrağına, ki Azerbaycan da e, bir kadim Türk devletidir. Ee, Azerbaycan ve Türk bayraklarına yaptıkları saldırılardan da bunu görmekteyiz ki Ermenistan iddialarından vazgeçmeyecektir. Biz buna göre hazırlıklı olmak durumundayız. Yani Türkiye, Azerbaycan ve Türk dünyası bu konuda bir gaflete düşmemesi gerekiyor. E, zira e, bu soykırım yalanları biraz önce söylediğim gibi durmaksızın yürüttükleri bir faaliyetten ibarettir ki Ermeni diasporası buna asla e, engel olmayacaktır. Hatta engel olmak isteyen ya da ist- ileride isteyecek olan Ermenistan yönetimine de bu konuda karşı e, açıklamaları ya da karşı faaliyetlerinin de olacağını unutmamak gerekiyor. Yani e, farz edelim ki e, Ermenistan'ın şu andaki başbakanı Paşinyan dese ki ben soykırım yalanları iddialarından vazgeçiyorum dese bile e, ki öyle bir şey mümkün değil. E, diaspora buna müsaade etmeyecektir. Gerekirse hatta yani Ermenistan yönetimini alaşağı eder, yine bu iddialarından vazgeçmezler. Çünkü durmaksızın devam eden ve bu uğurda bundan nemalanan, bundan maddi manevi çıkarlar elde eden diaspora var. Bu diasporayı kullanan e, başta Fransa ve Amerika olmak üzere Avrupa ülkeleri ve Amerika var. Yani diaspora e, hem kendi iddialarını hem diasporayı kullanan ülkeler bunu sürekli sıcak tutacaklardır. Bizim buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ve her sene yirmi dört Nisan yaklaşırken Amerika ne diyecek, Amerika ne diyecek, Avrupa sözde soykırımı e, nasıl anacak diye bizim beklemememiz gerekiyor. Buna bizim durum, e, Ermeniler gibi, Ermeni diasporası gibi Türk dünyası da karşı hamlelerini e, sürekli sıcak tutmak durumundadır. Zira burada esas mağdur olan Türk milletidir e, ve Osmanlı topraklarında bin dokuz yüz on beşlerde maksimum bin iki yüz, bir milyon iki yüz bin civarında olan bir Ermeni nüfusunun ancak yine maksimum dörtte biri ancak e, pardon üçte biri civarında ancak e, tehcire tabi tutulmuştur ki Osmanlı tehciri zorunlu olarak yapmak durumunda kalmıştır. E, nüfusun çok çok üzerinde e, sözde e, katliamlar yapıldığı iddiaları e, yalandır ve Türkiye'nin, e, Ermenistan'ın bizzat kendi arşivleri, e, Avrupa'nın arşivleri, İngiliz arşivleri, Amerikan arşiv, arşivleri burada mağdur olan kesimin Türk milleti olduğunu deklare ederken bizim beklememiz e, Boştur. Yani bizim boştur derken bizim beklemememiz, Ermeni diasporası gibi sürekli bunu sıcak tutmamız ve onlara karşı baskın hale gelmemiz gerekiyor.
Təşəkkürümüzü bildiririk İsmail bəy. Minnətdarıq sizə fikirlərinizi bölüşdüyünüz üçün və biz elə görüntülərdə də izlədiyimiz qədərilə yenə də Ermənistan cəmiyyətində Azərbaycan və Türkiyəyə qarşı nifrət böyüyür və Azərbaycan Türkiyə bayraqlarını yandıraraq məhz bu qondarma erməni soyqırımına öz təbirləricə etiraz etməyə çalışırlar.
Çox sağ olun.
Görüntüləri də ekrana gətirdik.